100.
He.
Etmez etmez.
Eder eder.
Bir 750.
Yok olmaz.
800.
Olmaz. 100.
Hayvanlar var şu an. Ama millet alamıyor. Yani çok pahalı olduğu için millet alamıyor. Yani hayvanlar çok güzel. Yani eti çoktur. Her bir tanesinde 40 kilo et var.
Malımız yetmiyor. Para etmiyor. Biz ne yapacağız? Para bizim cebimizde yoktu böyle bir ekmek de alacak. Biz ne yapacağız şimdi? Ha, elimizde de yoktu. Kimse de yoktu biz götürelim. Biz kaldık burada.
Tev hemî xweyî heywanê îflas kiriye. Halê tu kesî jî xweş nîne. Ka lê birine çi xweyî heywanê li vir hemî îflas kiriye. Kîlokayê 500 hezar, milyonekî, mêşinek jî 100 hezar. Köylü hemî îflas kirine.
ما تون کاستان دی 700 میلیون حبه مشنه جید بین 150 میلیون ام چند اداره خواهد کن؟ ها؟ Tayyip Erdoğan koki من را کریه. اما ایشه. اما ناچه صبح دال هاکنل بر تاوی هاکل بر گرمی هاکل وال هاین ابا مغرب بای بای باره. نانه چه من نه خواه نه آب خوریه.
Ama mal sahibini bulacaksan öyle röportaj.
Abi mesela bizim başbakan, bizim meclis ki koyunun kilosu, yani etin kilosu 20 milyon iken niye sürekli mecliste konuşuyoruz da şimdi samanın kilosu 1 milyon iken konuşmuyor bunları? Mesela bizim şu anda bütün çiftçiler iflas etmiş durumda. Biz samanın kilosunu 1 milyona alıyoruz. Koyunlarımızı çarşıya getirdiğimizde hiç kimse almıyor. Üstüne gelen ya 100 milyon diyor ya 200 milyon diyor. Alıcı yok ki abi. Sabahtandır buradayım, daha iki tane satamamışım. Yani sattığımda yarı fiyatına satıyorum.